Giderim buralardan giderim. Yeserim yeserim, ben kendime yeserim.
Girdim bir çıkmaz sokağa, akınırım sağa sola. Girdim bir çıkmaz sokağa, akınırım sağa sola.
Bu gece tutmayın beni, ölüm korkutmuyor, seven kalbimi arıyor. Ben şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm.
Bu saatten sonra Antalya yolu düşünsün. Dayıcım görüşürüz.
Bu gece tutmayın beni, ölüm korkutmuyor, seven kalbimi arıyor.
Girdim bir çıkmaz sokağa, akınırım sağa sola. Girdim bir çıkmaz sokağa.
Bakınırım sağa sola.
Hadi görüşürüz.
Bu bayramdaki ayakkabılar mı?
Bunları Ramazan bayramında aldık. Kurban bayramı bitti. Öteki Ramazan geliyor, daha yeni giyiyorum eskimesin diye. Ben böyle mal kıymeti biliyorum. Yaz sırrı.
Sür.
Hüdaverdisin. Tamponun arkasını sileceksin Hüdaverdi'cim. Niye böyle yapıyorsun? La tampon ha? Adam. Hüdaverdi bucak.
Koydum omzuma yüklerimi, yağmur arttırdı şiddetini. Kendime verdiğim sözleri tutuyorum sıkı sıkı, peki ya sonra? Şimdilik başıboşum ama kaybolmuş elimde, peki ya sonra?
Bu gece tutmayın beni, ölüm korkutmuyor, seven kalbimi arıyor.
Hayatın kanununu yazabilseydim, seni sever miydim? Alnıma yazılanı silebilseydim.
Da savrulan birileri var, birileri var, birileri var.
Vur inlesin sana sağır kulaklar. Hep aynı bayat hikaye, bozuk plaklar. Çalınmayacak.
Sen hep içimdeydin
Demir atar limana üzdün gemileri, yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir
Yaşıyorsun hayal dünyanda, kimse durmaz o sor yanda. Gelecek hafta rüyanda görecek misin? Yaşıyorsun hayal dünyanda.
Biraz konmuş, hayat kimleri yormuş. V I P mekanlar, private partiler. Krallar gibiyken zaman bir artık ilerler bir gecede. Ortak gibiyiz, sinirliyiz ve de hortlak gibiyiz. Hep
Ama uzay mekiği kullanıyorsun dedi ya. Hayırlı olsun. Işıl ışıl geliyorsun, gelme dedi. Canı sağ olsun. Canımsın. Teşekkür ediyorum.
Ettim çile. Sanki kızsın alem melek.
Hani bir ömür bu aşk uğurlar gönlümü, sen bul beni. Yalanlarım hatalarım başıma dert oldu, karanlık gecem.
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğine. Dilerim.
Ardından bakarsın. Adımı yaz avucuna, arada bir aklına gelince yanarsın.
Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam, istemediğim halde ya devrelerini yakarsam, durmam gerek ya yere yıkılırsam, ya bir çuval inciri mahveden ben olursam, bir daha düşünecek olsam, aynı yanlışı iki kere yapar mıydım sanmam. Eyvahlar olsun bir daha kanmam. Ne de zor oluyor aradıklarımı bulmam. Sorduğum soruların yanıtını almam. Cevap belliyse sorusunu sor.
Gitmek kolay, ya sonrası? Silebilir misin sende kalan?
Allah yolunu açık etsin.
Karşılıksız sevebilmekse sevda, gerçek seven küle dönmüş her çağda. Elim kolum bağlanmışsa.
Bu duman bana dön bunu haritadan aklını kaybedecek. Harmanım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bize. Merice Merice Merice. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek.
Sen nereden geldin buralara? Uğur getirir mi dersiniz?
Sabah yoklamasını da verdik. Hayırlı görevler.
Ne güzel eller aman. Ne güzel eller aman.
Selamünaleyküm. Vezir Köprü hakkını helal et. Ee, çok mesaj aldım. Mesajın içinde buraya kadar gelip e, selam vermeden gitmek sana yakışmaz diyenler de olmuş. Ama e, uzun köprüye gidiyorum yük sarmak için. Ne olur hakkınızı helal edin. Bir dahaki sefere inşallah görüşmek dileğiyle.
Allah elbet soracak bana ettiklerini, Allah elbet soracak. Burcu burcu bakardım, nazlı nazlı söylerdim.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim. Afraya tafraya hep boş lafa güler geçerim. Platonik aşklara, kara sevdaya selamlar söylerim. Tribin olurum, düşünür düşünür, sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, anca gidersin. Bak dersin eyvah, bana eyvallah, ardımdan bakarsın. Adımı yaz avcuna, arada bir aklına gelince yalarsın. Yürü! Vay!